Sevgili kardeşlerim, Bingöl'ün saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, yirmi iki Temmuz iki bin yedi seçim startını Siirt'ten, Bingöl'den ve Muş'tan vermek suretiyle şu anda burada sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Sözlerime başlarken bütün Bingöllü vatandaşlarımı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Adaklı'yı, Genç'i, Karlıova'yı, Köy'ü, Solhan'ı, Yayladere'yi, Yedisu'yu bütün köyleriyle, beldeleriyle birlikte, bütün güzel insanlarıyla sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sevgili vatandaşlarım, Bingöl Türkiye'nin yüz akı bir şehir. Vatan ve milletine, istiklal ve hürriyetine sadakatle bağlı Bingöl, kardeşliğin, dayanışmanın şehridir. Biz Türkiye'ye duyduğumuz sevgiyi Bingöl'den hiçbir surette esirgemedik. Allah'a şükürler olsun ki Türkiye'nin bütün şehirlerini şehir kimliğine kavuşturduğumuz gibi Bingöl'ü de imar ve inşa ettik. Etmeye de devam ediyoruz. Hatırlayın Bingöl depremini. İstemem o günlere dönmeyi. Ancak o deprem olduğu anda bakan arkadaşlarımla Bingöl'e nasıl geldiğimi, sizlerle o anı paylaştığımı hatırlayın. Çünkü bu bizim hem insani vazifemizdi, başbakanlık sorumluluğumuzdu ve Bingöl'ümüze gelerek size bir söz verdik. Dedik ki hiç endişe etmeyin. En kısa zamanda bizler yeni bir Bingöl inşa edeceğiz. Farklı bir Bingöl inşa edeceğiz. Ve hamdolsun bunu yapmanın, bunu halletmenin mutluluğunu Bingöl'de yaşadık. Sizlerle beraber yaşamaya da devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, şunu özellikle bilmenizi istiyorum.
Samimiyet testi çok önemlidir. Samimiyet testi bir icraatın yapıldığı dönem değerlendirilerek ortaya konulur. İşte Bingöl tarihini değerlendireceğiz. Tarihine baktığımız zaman Bingöl'e bugüne kadar gelen hükümetler ne getirdi, şimdi ise ne var? Buna bakacağız. Değerli kardeşlerim, bir şey unutmayın. Bir ilden bakan çıkarmak veya bakan çıkması o ilin ihya olması demek değildir. Eğer böyle olursa Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen bir tane bakanı olması gerekir. seksen bir tane. Biz Türkiye'de bu tür enflasyonu kaldırdık. Size Tayyip Erdoğan bakan olarak yetmiyor mu da siz kalkıp o pankartı gösteriyorsunuz? Bir başbakan olarak Cumhuriyet tarihinde acaba Bingöl'e başbakanlığı döneminde beş kere gelen bir başka, başbakan oldu mu? Beşinci kez geliyorum. Dertleri çözmek için geliyoruz. Ve böyle geldik. Böyle gelmeye de devam edeceğiz. Neden? Çünkü Türkiye'nin yedi yüz seksen bin kilometre karesi benim için, bizim kadromuz için aynı. Şöyle bayrakları, elleri bir görelim bakalım. Çok çok güzel.